Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lokanta usulü fasulye piyaz yapmak istiyorum. Bunun için ihtiyacımız olan haşlanmış kuru fasulyemiz, soğana, kırmızı kapya biberimize, yeşil biberimize, domates, limon, maydanoz, pul biber, karabiber, tuz ve kimyona ihtiyacımız var. Kimyonu mutlaka atmanızı tavsiye ederim. Malum fasulye şişkinlik yaptığı için hazmı kolaylaştırıyor kimyon. Şimdi daha önce de ben zaten doğramıştım malzemelerimi. Karıştırmaya devam ediyorum. Fasulyemi ilave edeceğim. Şimdi sırasıyla pul biberini, karabiber, tuzunu ve kimyonumuzu ilave edeceğim. Güzel karıştırıp servis anını sizlere paylaşacağım. Birkaç tane de zeytin attım üstüne. Şimdi maydanozlarımı serpeleyeceğim. Birazcık yağ ilave edip yağımızı fazla abartmadan. Afiyet olsun efendim. Yapacakların ellerine sağlık. İyi akşamlar.